Evet, bugün ne yapacağız Arda abisin canları? İp atlayacağız. <laughs> 1, 2, 3. Hadi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen de atlamak ister misin?
Yapabilir misin?
Yapar bence. <laughs>
Yandı.
Hadi herkesin iki şansı vardı ya, gel Zeynep. Herkes iki kere atlasın.
Örümcek geliyor sizi yemeye.
Tamamdır, hadi Mina'da sıra. 1, 2, 3, hadi. Abla yormuyoruz değil mi seni? Kendim için olsa istemem, inan biliyorsun. Hadi o zaman Zeynep'te sıra. Birer şansın var herkesin.
Yapabilecek misin?
Gel. Gel bir denesin, gel. Gel.
Hadi bakalım, yapamaz, hadi yürü. Geç.
Gel.
Dur, hadi.
Hadi.
Hadi atla.
Hadi atla.
Yapamıyorum anne. Yapabilir misin? Hadi. Ortaya doğru git. Biraz ortaya git. Ha, tamam hadi. Hadi atla.
Atla. <laughs> Bak şimdi Zeynep ablası yapsın, sen ona bak. Hadi bak şimdi. Baştan yapalım.
Yapamayacağım.
Bak şimdi. Bak Zeynep ablaya bak.
Biz okuldayken böyle yapardık.
<laughs>
Sen yapman gereken.
Siz ne oynamak istiyorsunuz? Başka bir şey istiyor musunuz?
Yok.
Güzel. Sıra Mina'da. Hadi Mina gel.
Yapamazsın babaannem.
Enderman.
1, 2,
Benim kaçıklıyor benim.
3, 4, 5, 7. Zeynep, Mina, siz başka bir şey istiyor musunuz?
İkiniz beraber atlayabilirsiniz.
Bu sefer şaka yapmama gerçek atarım.
Evet, atlayabilirsiniz. Gelin.
Beraber atlayabilirsiniz.
Hadi gelin.
Nasıl yapacağız?
Aynı yerde durun, atlarsınız. Biraz daha açalım abla ipi.
Hadi gene silahçılık oynayalım. Kim okulla ben?
Ha tamam. Hadi zıplayın bakalım. İpi azıcık daha açalım, dur. Tamam.
Başladı.
2. Hadi hazır ol.
Ben
Tamam, baştan. Heh, oluyor. <laughs> Biz bunu 8 kişi de yapıyorduk. Şey, yarışma olarak.
İki tane.
Hadi baştan.
Kim benimle PUBG'cilik oynayacak silahlarla? Ben de bunlarla saldıracağım.
Abla son bir kere daha çevirebilir misiniz?
Hamza salla Hamza.
Sağ ol amca. <laughs> Hadi. Gel.
Öyle olmaz Hamza, öyle.
Biraz daha gel. Olmadı. Dur. 1, 2, 3. 2, 5, 6, 7, 8, 9. Siz zombi ya da başka bir şey istiyor musunuz Mina? Zombi, körebe. Yakar top.
Hayır. Yakar top olur ilkten sonra.
Tamam. Hadi. Dur abla. Sen o zaman Zeynep sağlasın. Zeynep gel. Nasılsın abi?
Ha, iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, biraz geç kaldım. Kusura bakma ya.
Yok, biz de yeni geldik.
Ha, abi sallamaya yardım eder misin biraz, sorun olmazsa? Bak abi bize yardım edecek şimdi.
Ama hızlı olmasın.
Tam yavaş. Nasıl keyifler abi?
İyi şükür valla, ne yapayım?
Biz de iyiyiz abi. Dur. Ya bu çok ince bir ip, hem acıtmıyor. 2. Kalın oldu mu acıtıyor. Hadi bir daha.
O çok yakın duruyor bak, gözüne gelecek.
Zeynep. Bu acıtmaz yani, bu ip ince ya. Çok güzel, alkışla biraz Minay, destek verin. Destek versen de kenardan. Bu yaz inşallah bir iş bitmiş olacak. Ben inanıyorum. Değil mi? Tamam, kapatacağım. Hadi atlayacak mısınız? Tamam hadi yakar top oynuyoruz. <laughs> Siz çok söz bay bay.